Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz iğrenç içecek challenge yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Simay ve Miray'la iğrenç içecek challenge yapıyoruz. Simay, sen buna dayanabilecek misin bilmiyorum. İçebilecek misin yaptığın içeceği?
Evet.
Evet, kendine güvenen bir yarışmacı. Peki Miray sen?
İçerim.
Hadi bakalım, göreceğiz. Bitirene ödül olsun mu?
Olsun.
Tamam. Bitirene ödül arkadaşlar.
Link kapağı.
Aa, Simay ne çekti hemen?
Ne çıktı?
Evet, link kapağı diyor. Çilekli link.
Ayran.
<laughs> Ama sırayla yapın, tamam. Tamam, linki Simay'a vereyim.
Oley, link kapağı.
Ne çıktı?
Bekle Miray. Dur bekle, dökme, ablana da bir ayranı vereyim. Miraycığım.
Oley, link kapağı.
Şimdi azar azar döküyorsunuz, tamam mı?
Biliyorum hepsini.
Evet, çünkü daha çok şey karıştıracağız. Evet, Simay da döksün.
Yeter.
Yeterli kızım.
Şimdi.
Bunları kenara ayıralım.
Anne az oldu.
Ama yeter anneciğim, sadece link içmeyeceksin.
İlk Simay
Bu buradaki iğrenç şeyler var ya, onları da karıştıracağız.
seçecek. Ya da ben seçeyim.
<laughs>
Anne hayır.
Seçtim.
Hayır, oyunun bir kuralı var, olmaz.
Su.
Aa, güzel başlangıç. Su.
Mumunuş.
Sen ne biliyorsun, okumayı biliyormuş gibi.
Evet.
<laughs> Ama yine de benziyor. <laughs> Fanta.
Ya mumunuş.
Vallahi çocuk çok hisli.
Oley Fanta.
Aa!
Ver dök.
<laughs>
Ay.
Miray da suyunu ekledi.
Şimdi
Ama kızlar, tek tek seçin ki yetişemiyorum ben size.
Tek tek seçiyoruz.
Simay ile beraber olunca olmuyor.
Kapan kapat anneciğim.
Ver bakalım, ver annişim. Şimdi abla seç bakalım ne çıkıyor.
Şunu seçtim.
Bak, dur Simay, ablanınkine bir bakalım önce.
Oo, ben güzel gidiyorum.
Bakayım.
Süt.
Süt, ver bakayım.
Ben çok güzel gidiyorum.
Mumunuş.
Meyve suyu bu.
Anne.
Ya sen de hepsine meyve suyu diyorsun. <gasps> Sirke.
Ay.
<laughs>
Anne mumunuş.
Ama anneciğim meyve suyu çıkmadı.
Anne bana
Sirke. Ben koyayım bunu.
sütü ver bana.
Bir dakika.
Ya.
Anne ne yapıyor?
Ay, dışarı döktüm.
Yeter.
Tamam.
Ay, iğrenç koktu.
<laughs>
Oo, çok iyi koktu.
Ver anne sütü.
Ya seni yerim, çok iyi diyor.
Sütü ver.
Ha, süt mü çıktı sana?
Evet.
Sen mi koyacaksın ben mi?
Ben koyacağım.
Tamam. Al bakalım.
Anne.
Biraz iyi tut anneciğim. Şunu da çekelim biraz.
Hadi.
Anne benimki de süte benziyor.
Mumunu sıkı.
Ya her şeye meyve suyu diyorsun ama.
Mumunu sıkı.
Dur bakayım.
Ne çıktı bakayım.
Zeytinyağı.
Ay İsmail. Nar ekşisi.
Miraycığım bekle bir dakika. Önce Simay'ınkini bir koyalım. O daha çıkmadı, dur.
Nar ekşisi.
Tamam bir dakika. Evet, zeytinyağımızı da koyalım. Az. Ondan çok koyma. Yeter. Yeter.
Ay.
<laughs> Midem bulanır.
Ay.
Çok koydum kız.
Rengi de değişik oldu, yumurtası gibi.
Bakayım. Çekil Simay be.
Oh, iyi koku.
Aa, Simay sevdi. Başka Miray sana ne çıkmıştı?
Şey.
Nar ekşisi. Evet, nar ekşisini de ekliyoruz bardağımıza.
Az koyacağım.
Koy bakalım, koy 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 koy.
Heh.
Biraz daha koy.
Yeter ya.
İyi tamam hadi. <laughs> Alalım. Sıra Simay'da.
Hadi hadi.
Anneciğim ben okuyayım.
Acılı şalgam.
Hayır annem.
<laughs>
Mama çıktım.
Acılı şalgam çıktı.
Ay. Simay'a bak ya, meyve suyu olsun diyor. Ama hayır, şalgam çıkmış bu.
Acılı.
Bu çıktı.
Ya acıyor.
Ben de seçiyorum anne.
Yok yok tamam, az koyalım. Bundan Simay'a az koyuyoruz.
Anne seçiyorum.
Evet. Aa, rengine bakar mısın?
Seçiyorum.
Evet Miray.
Oh.
Bunu seçeceğim. Kola!
Evet, kola.
En sevdiğim.
Simay hayır anneciğim, okuma şimdi, dur. Zaten okuyamıyorsun da. <laughs> Okuyor musun aşkım?
Benimkinin rengi de değişti şimdiden.
Ya evet.
Anne al.
Şimdi alabilirsin.
Ay.
Evet, seçiyoruz. Seçtik.
Mama
Ya hayır, bakayım.
Bakayım be. Tahin.
Tahin.
Oh.
<laughs>
Anne mama.
Ama meyve suyu çıkmadı ki sana daha.
Meyve suyu.
Ya. <laughs> Bir durun, önce şu tahini de koyayım Simay. <laughs>
Anne.
Ama anneciğim sana tamam tamam, sen ağlama. Seninkine de biraz ekleyebiliriz ondan, olur mu?
Ekliyorum.
Kabul eder misin onu Simay? Tamam annem. Hadi Miray. Ya o kadar da çok istedim. Miray'a çıktı ya. <laughs> Ha, Miraycığım bırak anneciğim, kendi döksün hadi.
Ben de.
Tamam. Kalanı da iç, tamam mı?
Simit.
İç hadi. Şu tahinin vardı senin. Miray kavanoz aç anneciğim.
Ay.
Anne acı.
Güzel.
Ne acı?
Bu acı.
O acı değil annem, o tatlı. Dur. Birazcık alalım.
Bu ne? Simay'ınki iğrenç oldu.
Evet. Niye? Seninki nasıl oldu acaba? <laughs>
Değil mi?
Evet, Miray seçiyorsun.
Ketçap.
Ay, bir de diyor ki benimki hiç iğrenç olmadı. Şimdi gör bakalım.
Bir de bundan dök.
Dur bakalım. Hadi.
Yeter.
Hadi hiç dökmedin ki. <laughs> Kapağını açtı yeter diyor. Kokladın mı sadece? Dök dök. Kız döksene. Ver ben sana yardım edeyim, ver.
Ben de kere.
Hadi o zaman.
Ay.
Tamam. <laughs> Simay sen seçiyorsun anneciğim.
Seç.
Karnını bence onunla doldurma.
Ben bitti
Çünkü bu iğrenç içeceği içeceksin.
Hadi.
Hadi.
Hadi seç bakalım.
Seç bakalım, bekliyoruz. Yok oradan değil, kağıt seçeceksin.
Hemen okuyayım ben, ver bakalım.
Anneciğim sen bırakır mısın? Kendi okur.
Reçel.
Ay kendi okur diyorum.
Oley.
<laughs> Oley reçel.
Reçel.
Kaşığını alalım anneciğim. Reçelimizden de bir kaşık alalım.
Bas götür.
Tamam. Miraycığım çek.
Mayonez.
Oo, ketçap, mayonez Miray'a geldi.
O ne çek?
Ne yapacaksın kızım sen ya? Aa, bu da iğrenç şeylere pek meraklı.
Ay iğrenç olmuş.
Var ya hep beyaz beyaz gittin Miray.
Benim çok iyi oldu.
<laughs>
Oh.
Tamam yeter, çok sıktın.
Biraz bana.
Hayır anneciğim olmaz, sana çıkmadı. Tamam meyve suyunu verdim ama bu olmaz.
Seç bakalım.
Hadi seç. Seç oradan bir kağıt.
Limon suyu. Ay.
Limon suyu
Çok ekşi.
Oley, oley.
çıkmış.
O çok ekşi Simay.
Ay, limon suyuna sevinen ekşiyi seviyor ablası.
İki yeter.
Ne yapacaksın?
Ben de.
Sen dök hadi.
Ben de seçtim. Ne çıkmış?
Limona sevinen bir çocuk.
Pekmez, pekmez.
Aa tatlı. Simay fazla koyma.
En sevdiğim.
Miraycığım bir beklesene, sıranı beklesen kızım.
Tamam, koydum.
Tamam bunu da bu tarafa alalım.
Hadi. Çek anne.
Hadi tamam alabilirsin o kaşıkla. Zaten tahin aldık.
Çek.
Tahinle pekmez kardeştir. Dur bekle, ablanı bekleyelim. Hadi koy bakalım.
Oo.
Çok güzel çikolata sosu gibi oldu.
Anne çek. Çek.
Seç anneciğim.
Hadi ya.
Evet bekliyoruz.
Soda.
Çikolata, çikolata.
Ya seni yerim, bu da çıkmasını istediği şeyleri söylüyor.
Bana soda çıktı.
Çikolata gelmiş sana.
Soda.
Bence çikolata da güzel, tatlı.
Soda çıktı.
Olmaz, olmaz. Ablana veriyorsun onu.
Ver.
Ay, ver bakalım anneciğim.
Hadi bana.
Ama bak sen çikolatayı seçtin, olmaz.
Oy anne.
Ama sen mızıkçılık yapıyorsun. Gel.
Anne.
Şunu da aç anneciğim, bir kaşık da Simay'a koy.
Ama olmaz. Dikkat et.
Koladan koyabilir miyim birazcık?
Simay al, küçük bir parça koyuyorum. Bunu karıştır.
Birazcık kola koyabilirim.
Olmaz. Ne çıktıysa o. Evet, karıştırıyoruz, hazırlıyoruz. İğrenç içeceklerimiz hazır.
Ver bakalım.
Evet, içeceklerimiz hazır. Önce kim başlasın?
Ben Sivay.
Hadi başla Simay.
Ya.
<laughs> Geri vazgeçtim.
Hayır, sen dedim.
Önce sen istedin. Tamam, ikiniz birlikte. Hadi. 3 deyince tamam mı? 1, 2, 3. Simay başlasana. <laughs> Korkuyor.
Çok güzel kokuyor.
Oo, hadi bakalım. Rengi de güzel. Nescafe gibi oldu. İç. Evet, Simay da başladı içmeye.
Mısır içeceği gibi olmuş.
Mısır içeceği mi?
Çok iyi.
Çok enteresan. Mısır içeceği diye bir şey mi vardı ya? Hadi dikin kafaya, dik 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 dik.
Hepsini içmem.
Evet, bitirmeli ödül bu yarışma. Hadi. Bitirene ödül var. İç, dik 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 dik. Ay, inanmıyorum arkadaşlar, Simay'a bakın. Simay'a bir like bekliyorum. <laughs> Simay kafasını sallayarak yaparak içiyor.
Onu içemem.
Annem.
İçemeyeceksin mi anne? Ah, ne oldu? Kusacak mısın?
İğrenç.
<laughs> Tamam hadi, içemiyorsan zorlama. Aferin sana. Sen çok içtin biliyor musun? Kızlar tebrik ederim ikinizi de.
Çiğ.
Hadi meyve suyunu da iç. Çok güzel bir yarışma yaptınız.
Oy.
Yani bayağı da içtiniz. Bitirmeseniz de gayet güzel içebildiniz. Sizi tebrik ediyorum. Arkadaşlar yarışmamızı beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza...
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Evet, hoşça kalın Simay. Hoşça kal yap annem arkadaşlarına. Simay kaçıyor. <laughs>